Değerli izleyiciler merhaba. Türkiye'nin en başarılı yapımları arasında gösterilen Emanet dizisinde başrol değişikliği herkesi şoka soktu. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olmayı unutmayın. Günlerdir merak edilen soruların cevapları gün geçtikçe gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Dizinin erkek başrol oyuncusu olan Halil İbrahim Ceyhan diziyle yollarını ayırdığını herhalde duymayan kalmamıştır. Ceyhan'ın diziye veda etmesi beraberinde onun yerine hangi oyuncunun geleceği sorusu merak edilmeye başlamıştı. Emanet dizisinin yeni başrol oyuncusunun ismi açıklandı. Kayıp Şehir yapımından tanıdık olan başarılı oyuncu Nik Halilaj önümüzdeki sezon erkek başrol oyuncusu olarak rol alacaktır. Yakışıklı oyuncu dizide Poyraz karakterine hayat verecek. Arnavut asıllı olan oyuncu beş Mart bin dokuz yüz seksen üç yılında dünyaya gelmiştir. Karizmatik oyuncu otuz ikinci Moskova Uluslararası Film Festivali, Priştine Uluslararası Film Festivali ve kırk yedinci Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi oyuncu ödülünü kazanmıştır. Peki Nik Halilaj Emanet dizisinde Ceyhan kadar başarılı olur mu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.